Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Homekoworld Venom'dan yeni bir güne merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Epin Chest kırdıracağız. Ondan sonra bir upgrade etkinliğimiz var. <laughs> Onu yapacağız. Bakalım upgrade'den falan bir şey alabilecek miyiz? Şu Epin Chest'ler bayağıdır duruyor. Bunları bir kırdırayım. Dropları kötü ama üstümde kalmasın. Bu videomuzda arkadaşlar bir çıtırdan dediğim gibi upgrade yapacağız. Kutu kırdırmalar falan. Herkese iyi seyirler diliyorum. Elsium attı. Iron Bow attı. Shard attı. Old Dragon Neck attı. Shard altı altı. Simit. Simit. Arkadaşlar bu zaten hepim <laughs> atmıyor yani, bu bilmiyorum da neyse. Arkadaşlar bir tane elimizde artı altı Şerion var. Bunu oğlum ne ara çekiyorsunuz anasını satayım, tıkır tıkır ya. Koyuyoruz çekiyorlar, koyuyoruz çekiyorlar. Artı altı Şerion'a basacağız şimdi. Bakalım artı yedi olacak mı? Bu kez de böyle deneyelim. Nasibimizde varsa geçer baba. Direkt böyle sallıyorum ya, öyle pre falan gene yok baba yani. Hop artı yedi. Hayırlı uğurlu olsun. Artı yedi Şerion. Hayırlı uğurlu olsun aga. Baba kutu kırdırmıştık. Kutudan artı beş şeller ve pombire kırlar, bir de E'miz var. Bu onlara bir upgrade deneyeceğiz çıtırdan. Şöyle on tane alalım ya. Hadi bakalım. Shell artı sekiz falan basarsak güzel olur.
Artı altı yapacağız ilk başta. Attık baba. Artı altı dayandı. Kolluk deneyeceğiz. Bir tane artı altı kolluk yaptık. Artı altı weapon breaker. Bir de E'miz var. Tamam, üç tane artı altı güzel. yüzde yirmi beş oranla artı yedi deniyoruz. Yandı. Weapon breaker artı yedi güzel. E artı yedi güzel. Arkadaşlar bunları direkt artı sekiz deneyeceğim birazdan. Artı yedisi yirmi altı M falan. Artı yedileri fazla para etmiyor. Bunlar o yüzden artı sekiz deneyeceğim. Ya E'nin artı sekizini dört yüz M falan gördüm. Weapon Breaker'ına geçerse bakarız yani. Şimdi deneyelim. Abi yüzde beş ihtimal de çok düşük bir ihtimal yani. Anladın mı? Yani geçebilir, geçmeyebilir. Yandı bu. Bu da yandı. Sağlık olsun. Devam. Denemeye devam baba.
yetmiş geliyor. Bas. Öldük.
Ölmedik lan, al.
Beni al. Tepeye doğru çıkın, göremiyorum, kimse yok şu an.
Aldım tepeye.
Sesi.
Bir daha yapıyor Çukur, bir daha yapıyor.
Çık çık. Direkt soldan gel. Gel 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 gel. Devam et sen. Önüne bak, yola bakın, toz bas. Önüne bak abi gel. Önüne gel. Koş endibe, endibe atmış. Geri gel. Geri gel, durma. Durma, geri gel. Bekle. Soldan Mono'ya gel çabuk. Yürü yürü, döneceğiz oraya doğru. Gel gel gel. Mono'ya sür. Çevirme, durma. Çevirme. Önüne bak atmış. Bas. Arkasına yürü yetmiş sağdan. Bas. Ama yürü, devam et. Devam et endibe endibe. Devam et. Endibe topladı yere, topladı yere. Bas. Geri gel. Çık, solun geliyor. Ananı sikeyim.
Baba kutu kırdırmıştık. Kutudan artı beş şeller ve weapon breaker'lar, bir de E'miz var. Bu onlara bir upgrade deneyeceğiz çıtırdan. Şöyle on tane alalım ya. Hadi bakalım. Shell artı sekiz falan basarsak güzel olur. Artı altı yapacağız ilk başta. Attık baba. Artı altı dayandı. Kolluk deneyeceğiz. Bir tane artı altı kolluk yaptık. Artı altı weapon breaker. Bir de E'miz var. Tamam, üç tane artı altı güzel. yüzde yirmi beş oranla artı yedi deniyoruz. Yandı. Weapon breaker artı yedi güzel. E artı yedi güzel. Arkadaşlar bunları direkt artı sekiz deneyeceğim birazdan. Artı yedisi yirmi altı M falan. Artı yedileri fazla para etmiyor. Bunlar o yüzden artı sekiz deneyeceğim. Ya E'nin artı sekizini dört yüz M falan gördüm. Weapon Breaker'ına geçerse bakarız yani. Şimdi deneyelim. Abi yüzde beş ihtimal de çok düşük bir ihtimal yani. Anladın mı? Yani geçebilir, geçmeyebilir. Yandı bu.
Bu da yandı. Sağlık olsun. Devam. Denemeye devam baba.
Gelin gel gel gel. Durma gel. Tamam bekle. Geri gel bir tepenle geliyor. Çık biraz. Monoya doğru kaçın. Durma arkana bak. Birin kafaya doğru. Durma. Bekle burada kal. Sağdan bekle. Çifle gel önüne atmış. Bas. Arkasına bir daha koş sağlı. Bas. Hemen yetmiş devam et. Devam et. Yürü sağlı. Bas ortalığı.
Burada bana bir on kalsaydın hayat kurtulmuştu.
Ya benim amını alsın sana ya.
Kanka on K mı
Tak aslında şat şut.
Gel gel gel. Sollu en dibe doğru gel altmış. Bas. Yürü bir daha yetmiş devam et devam et. Bas. kırk beş de bassana. Sil.
yediyi aldım.
üç aldım dört aldım. Geri